Abi dün akşam inanılmaz bir maç oldu. seksen dakika Galatasaray sıfır sıfır götürüyordu maçı. Hakem hataları da gerçekleşti e, bana göre. E, sen nasıl değerlendirirsin? İlk önce bir küçük bir maç değerlendirmesi alayım. Sonra e, maçla ilgili küçük soruları da e, sormaya devam edeyim.
Ya maçla ilgili büyük talihsizlik diyorum. Yani Bayern'e karşı e, City oynasa e, açıkçası kolay değil işi. Yani Avrupa'nın en iyi takımı City e, şu an bana göre. E, kim olursa olsun. Yani Bayern Münih'e karşı Allianz Arena'da işiniz zor ki Bayern'in e, grup performansı, Şampiyonlar Ligi grup performansı ortada. Buna rağmen Galatasaray iki maçta e, oyun olarak geride kalmadı. Yani bir Avrupa e, devi gibi mücadele etti. Ben e, yani alkışlanacak yenilgi diyorum. Galatasaray için elbette sonuç önemli ama bazen sonucu alırsınız ama e, oyun olarak sınıfta kalırsınız. Bence Galatasaray oyun olarak Şampiyonlar Ligi seviyesi daha önemli. Yani e, burada e, sonuca çok takılmamak lazım. Çünkü Bayern ile eşleştiğiniz vakit zaten e, puan alma şansınız çok zayıf. Ben bir önceki maç e, öncesi basın toplantısı Okan Hoca'ya oynamadan bir puanı kabul eder misiniz diye sormuştum.
Evet, senin sorun gündem oldu.
Evet. Ya aslında bundan dolayı sordum. Yani Bayern hakikaten de zor bir takım. Ee, işte en basit halinde dahi e, bir şekilde o işleyen e, mekanizma e, fark yaratabiliyor. Burada mesela Okan Hoca'nın daha sonra basın toplantısında yaptığı açıklamada belirttiği gibi makineleşmiş bir takımdan bahsediyoruz. Kolay değildi e, ama Galatasaray'ın ikinci maçtaki puan kaybının, yani kaybetmesi e, sadece Bayern'in e, tecrübesiyle ya da kaliteli ayaklarıyla açıklanamaz. Hakemin skandal yönetimini de e, burada belirtmek lazım.
İzleyicilerimiz yazmış haftanın en kötü hakemi seçildi diye de yani doğruluğunu bilmiyorum ama izleyicilerimiz de çok beğenmemiş açıkçası hakemin performansını. Yine soracağım abi onlara da. Ee, şimdi grupta e, Galatasaray dört puanda, Kopenhag dört puanda, Manchester United üç puanda. Galatasaray'ın e, son iki maçı Manchester ve Kopenhag'la e, olacak. E, Kopenhag e, Manchester United'a karşı inanılmaz bir galibiyet aldı. Son dakikalarda gelen golle dört üç bitti. Sence bu skor Galatasaray'a yaradı mı? E, grupta nasıl bir e, gelecek bekliyorsun?
Yani bu e, skor açıkçası yani beraberliği istiyoruz tabii. Yani keşke berabere bitseydi maç diyoruz ama artık oynanmış ve e, ortada bir sonuç var. Yani bu sonucu biz lehimize nasıl e, dönüştürebiliriz? Bence buna bakmak lazım. E, bir kere yani son maça kalacak, yani bu belli oldu. Kopenhag e, Galatasaray maçı gruptaki e, ikincilik ve üçüncülük açısından en kritik mücadele haline geldi. Galatasaray burada Manchester'ın gardı bence bu sonuçtan sonra düşer mi ki? Manchester son maçını Bayern'le oynayacak.
Evet.
Ee, ben Manchester'ın gardını düşürebilecek sonuç olduğu için e, bardağın dolu tarafından bakacak olursak da e, Galatasaray biraz daha motivasyonu düşük bir Manchester United'la karşılaşacak.
Çok şans kalmadı.
Yani Bayern'e deplasmana gidecek Kopenhag kaybettiğini düşünelim. Galatasaray'ın da e, Manchester'ı yendiği bir senaryoda e, son maç Galatasaray'ın e, eli daha da güçlenecek ve e, beraberlik Galatasaray'a yarayacak.
Evet.
Şimdi burada e, evet dünkü sonuç e, aslında sanki böyle hesapları bozan bir sonuç gibi gözükse de aslında Manchester'ın motivasyonunu ve gardını düşürebilecek bir sonuç. Yani İstanbul'a çok böyle heyecanlı, çok motive e, gelmeyecekler, artı Rashford da olmayacak.
Onu çektim, kırmızı gör.
Ben böyle bakıyorum. Yani e, orada Premier Lig'deki durum sanki daha e, belirleyici olacak gibi.
Evet.
O yüzden e, ama grupta iki, iki tane final maçına çıkacak Galatasaray. Yani biz oyun olarak Manchester bir kere e, yenebileceğimizin sinyalini her türlü veriyoruz. E, Old Trafford'da kazandık. Kopenhag'a karşı da iki sıfır ki iki sıfır geriden geldi Galatasaray. E, o maç çok kaçırdı.
Burada da çok kaçırdı abi, hatırlıyorsun ya.
Aynen öyle. İlk otuz dakikada çok farklı bir noktaya doğru da evrilebilirdi. E, valla Serkan e, şey değilim, karamsar değilim. Yani bu grupta Bayern artık gitti, yürüdü. E, Bayern'in de grup lideri Bayern'in de tabii oynayacağı maçlar önemli. E, biz kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Yani Manchester burada yenip bir bakacağız ne oluyor, ne bitiyor. E, herhalde Kopenhag'da e, Allianz Arena'dan puan alma şansı yok. Alsa bile en, en azından son maçı bir final şeyinde çıkacağız.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Dünkü maça dönelim tekrardan. İki tane e, önemli hakem e, kararı oldu. Birincisi e, Davinson Sanchez'di galiba, Galatasaraylı futbolcuya sarı kartı varken yaptığı müdahale sıfır sıfırdı maç. Orada kırmızı kart görebilirdi. E, seyir, maçın seyri orada değişebilirdi Galatasaray lehine. İkincisi e, Galatasaray'ın golünde e, V A R yanlış yerden çekildiği görüntü de e, düştü. E, skandal olarak değerlendiriliyor. Sen ne dersin abi hakem e, kararlarıyla ilgili olarak?
Ee, Serkan, şimdi e, orada bir düzeltme yapalım. E, Alphonso Davies, sen o Davinson Sanchez'de Alphonso Davies'in e, Barış Alper Yılmaz'a yaptığı harekete faul veren Portekiz'de hakem kartına başvurmadı ki o pozisyon e, direkt sarı kartlık bir hareket. Okan Hoca'yı da çileden çıkarttı. E, yani Portekizli hakemin yani birçok akrabası olduğunu görüyorum. Yani çok savunuldu Türkiye'de ama Okan Hoca'nın tabii ki biz yani sahada agresiflik, küfürleri tasvip etmiyorum ama e, yani sonuçta e, haksızlığa uğramış. Tabii bu legalleştirmeyelim, meşrulaştırmayalım. Ama yani bu kadar da dert etmeye gerek yok. Yani bu Portekizler falan düşünsün. Yani o Portekizleri ilgilendiriyor. Ee, skandal bir hata. Galatasaray'ın golünde yine e, Kim Min-jae'den e, son çizginin çekilmesi büyük bir hata ki orada Upamecano e, kaleye daha yakın.
Evet.
E, Galatasaray'ın yediği gol öncesi yine e, tartışmalı bir faul. Yenilen golde Davinson Sanchez e, yani sonuçta aktif alan içerisinde ona perde yapılıyor. E, yani bence o pozisyon ki bir değil iki kere VAR'a gitti. Yani VAR içerisinde VAR oldu artık.
Nereye gitti ya?
Orada bir e, kulağına bir şeyler mi söylendi bilmiyorum ama bu bizde meşhur zaten. E, ilginç bir hakem yönetimi izledik. Şampiyonlar Ligi seviyesine yakışmayacak bir hakem yönetimi ki ilk Şampiyonlar Ligi maçıydı. E, zaten Okan Hoca da tepkisini gösterdi. Galatasaray cephesinde hakeme yönelik çok şiddetli tepki var. E, bence bu e, hakem yönetimi ve sonuç Galatasaray'ı daha motive edecektir. Galatasaray bundan sonra lige tabii konsantre olacak ama Şampiyonlar Ligi'nde e, U E F A'nın bu hatanın üzerine gitmesi gerekiyor.
Ben de aynı şekilde sana katılıyorum abi. Önemli bir hataydı çünkü çok kritik bir yerde yapıldı hata. Galatasaraylı oyunculara geçeyim. E, Muslera iğneyle oynadı bildiğim kadarıyla ve inanılmaz ki üç kurtarış yaptı. Yani çok böyle kader yani karşı karşıya kurtardı. Belki de yani üç puanı getir yani golü atabilseydi Galatasaray üç puanı getirecek isimlerden bir tanesi olacaktı. E, sen ne, nasıl yorumlarsın Muslera'nın performansını özellikle e, deplasman?
Ya helal olsun. Sonuçta e, Galatasaray aidiyeti yüksek oyuncuların olması bir kere bence e, altı çizilmesi gereken nokta. E, ya Beşiktaş'ta mesela Abubakar'la ilgili e, ben hani kendi e, istihbaratım olarak değil, Beşiktaş'ta aldığımız haberler, Beşiktaş'ı izleyen, takip eden, yorumlayan kişilerin yaptığı değerlendirmeler sonucunda söylüyorum. E, yani bazen bu kadar iyi niyetli olmadığını söylüyorlar. Ya da ne bileyim e, işte oram ağrıyor, buram işte ağrıyor falan gibi böyle bir takım serzenişler. E, şimdi Galatasaray'a bakıyorsun, ne halde oyuncular oynuyorlar. Muslera, herkes altı hafta diyordu. Ki ben bir iki maç demiştim ama demiş, şunu da ifade etmiştim Nergis'te yanımızda. Ya bu ne Muslera, yani Muslera'nın e, geri dönüşleri diğerleri gibi değil. Daha erken döner demiştim. Ki maça da e, büyük bir fedakarlık yaparak çıkıp iyi de performans sergiledi. Icardi gibi o da büyük bir fedakarlık yaptı. E, netice itibariyle ortada bir risk yok. E, Allah'tan hani durumu da ciddi değildi. E, bu şunu gösteriyor. Galatasaraylı oyuncular e, salla başını al maaşını zihniyetiyle hareket etmiyorlar. Yani Muslera oynamasa da parasını alacaktı. Maaşını alıyor. E, ama çıktı ki yani ben geçmişte şeyi hatırlarım. Bazen böyle büyük maçlarda o maç öncesi sakatlanan bazı kaleciler vardı meşhur. Türkiye'de önemli kaleciler vardı. Genelde böyle önemli maçlar öncesi bir sakatlığı çıkardı. Şimdi Muslera'yı görünce Galatasaraylılar Muslera'nın nasıl büyük bir karakter olduğunu e, bir kere daha görmüşlerdir. Diğer tarafta Icardi, Mauro Icardi'deki maç içerisinde bir adalesinde problem yaşadı. Durumu e, netlik kazanacak bugün. E, yani sonuçta e, Galatasaray bu konuda çok şanslı.
Evet abi. Özellikle ben Icardi, e, Icardi kısmı da ilginç yani. Tamam, Muslera uzun senelerdir Galatasaray'da. Icardi hani daha neredeyse yeni geldi ama inanılmaz benimsedi. Hatta işte e, önce profil fotoğrafını değiştirdi. Bayern'e özel bir profil yaptı işte. Yarısı Aslan, yarısı Icardi yani. Gerçekten çok konsantre olmuş. Tabii bir de Şampiyonlar Ligi vitrin bir yer oldu. Özellikle e, futbolcular da oynamak da istiyorlar. E, Galatasaray'da e, bunu iyi kullanıyor bence. Hem e, aile olarak hem de e, yarışmacı bir e, kulvarda e, topçularını kullanmış oluyor. E, şey de geçeyim abi, e, Okan Buruk'un değişikliklerine. E, üst üste değişiklikler de yaptı. Normal olarak tabii yorulanlar da oldu. Bayern Münih e, baskılı da geliyordu. Ziyech çıktı, e, Zaha çıktı, Icardi çıktı. E, yerine evet, en sonda yapılanlardan bir tanesi de e, Nelson girdi. Nelson'un girişi ilginç oldu çünkü e, Abdülkerim Bardakçı sol beke geçmiş, geçmek zorunda kaldı. Nelson da e, ikinci golde bir hata yaptı. İlk golü e, ilk golde hatası var mıydı hatırlamadım.
Yok.
İkinci golde bir hata yaptı. E, yani na, ne kadar nasıl bu kadar düşüş yaşadı anlam anlamadım. Yani geçen sezon vazgeçilmezleri arasındaydı. Taraftarın da biraz eleştirisi var Nelson'a karşı. Sen ne dersin abi?
Ee, yani şöyle bir Nelson tabii talihsizlik, yani yenilen golde hatasının olması e, Nelson açısından büyük bir talihsizlik. E, ama Okan Hoca açısından baktığımızda Yani müdahale etse problem, müdahale etmese problem.
Evet.
Ee, yani ben Okan Hoca'nın müdahalesiyle bu sonucun geldiği kanaatinde değilim. Yani e, bence yapılabilecek hamlelerde bulundu ki orada Angelino yorulmuştu artık. Angelino yorulduğu için böyle bir hamlede bulundu. Ya da Icardi sakatlandığı için bu değişiklik oldu. Ee, ilk maçta da hatırlarsın, değişikliği zamanında yapmadığı için eleştirmişti Okan Buruk.
Evet. Bu sefer erken galiba.
Yani ben bunu talihsizlik olarak görüyorum. Galatasaray'ın oyununa bakıp bence ona göre yorum yapmak lazım. Galatasaray iyi futbol oynadı. İki maçta da ezilmedi.
Ben de aynı kanaatteyim. Çok iyi oynadı.
O yüzden o yüzden e, bu sonucu Okan Buruk'a bağlamıyorum. Bu oyunu nasıl e, sadece Okan Buruk üzerinden okumayacaksak, yani burada e, sonucu da Okan Buruk üzerinden okumamamız lazım. Yani sonuçta Bayern Münih e, sizin beş katı bütçenize sahip, takım değeri açısından söylüyorum, bir takım. E, kolay değildi. E, abartmamak lazım. Yani Bayern maçına takılmamak lazım. Bayern maçı zaten sonuç olarak çok büyük bir beklenti içinde olmamanız gereken bir karşılaşma.
Hedef maçı değil sonuçta tabii.
Değil, aynen öyle.
Ee, şunu e, devam edelim. Ee, Kerem Aktürkoğlu son maçlarda on numara pozisyonunda oynuyor. Ee, Okan Hoca'nın tabii böyle bir e, kurgu geliştirdi. Çünkü hem Zaha, Ziyech, e, Kerem aynı anda olması için e, böyle bir kurguyla devam ediyor. İleride de Icardi olarak. E, Kerem'in performansı da bir tık düşüş gözleniyor. Normal olarak. Çünkü kanat oyuncusu on numara pozisyonunda oynuyor. E, sen ne dersin abi performansı için?
Yani on numara oynamak zordur. Ee, bunun zorluğunu yaşıyor. Kanatta oynadığınızda biraz daha özgürsünüz. Biraz daha rahatsınız. Daha doğrusu özgürsünüzden ziyade e, kanatta oynadığınızda bütün gözler, bütün dikkatler size kesilmiyor. Ama merkezde oynadığınızda, on numara pozisyonda oynadığınızda herkes sizden ekstra işler bekler. Yani bugün halı sahada bile sırtına on numarayı geçir, herkes senden bir ekstra Sergen olmanı falan bekler. Sergen Yalçın olmanı beklerler. Halbuki e, bazen e, yetenek de yetmiyor. Yani orada biraz daha işte ne bileyim çevre kontrolü, oyun zekası, bütün bu bileşenler o pozisyonun hakkını e, verir. E, Kerem'le alakalı da ya kanattaki etkinliğinde olmadığını görüyoruz. Yani kanattayken Kerem daha etkili. Ama elinizde Zaha varsa e, açıkçası Kerem'i de orada oynatmak zorunda kalıyorsunuz.
En mantıklı zaten.
E, burada yani burada şuna gelebiliriz. Kadro mühendisliği açısından Galatasaray doğru hamleler yaptı mı?
E, bunu zaman ilerledikçe daha iyi analiz edebileceğiz. Yani bugünden Zaha transferi yanlıştır, Tete transferi gereksiz, bu, bu tarz ya da Ziyech transferi. Bunlar için erken. Ama Galatasaray'ın e, şu an kadro mühendisliği konusunda bazı sıkıntılar yaşadığını görüyorum. E, ama bunu söyler...
Şey, Ndombele'yi sorayım abi.
Hı hı.
İç düş Oliveira girdi. Kaan Yani görebileceğimiz aslında seviyeler buralardı. Çünkü çok iyi çıkıyor genelde. Tu- e, takımı çok iyi çıkartan isimlerden bir tanesi. Fiziksel olarak e, hala hazır değil anladığım kadarıyla. Okan Hoca tercih etmedi çünkü.
Etmedi. Yani Ndombele e, büyük e, şu an hayal kırıklığı olarak ortada duruyor. Yani vakit de daralıyor. E, süre azalıyor. Zaten devre arası gelecek. Yani Ndombele'nin bir iki maç artık çıkıp bir şeyler yapması lazım. Kalitesi, kariyeri e, açıkçası e, yani bugünkü e, tablodan far, çok farklı. E, dolayısıyla ister istemez büyük bir beklenti oluştu oyuncuyla alakalı. Yani burada artık birkaç hafta belirleyici olacak Ndombele için. Eğer çıkıp bir iki maçta kendini gösteremezse devre arasında yani e, kimse Ndombele'nin geçmişine, ona verilen bonservise ya da oyuncunun sıfır bons, e, bedelle kiralanmasına falan bakmaz. Galatasaray'ın e, kaybedecek zamanı yok. E, ligde amansız bir şampiyonluk mücadelesi var. Muhtemelen Galatasaray Avrupa'da da yoluna devam edecek ama bu Ndombele ile biraz zor. E, yine de ben bir kıvılcıma ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani oynarsa sanki gerisi gelecekmiş gibi. Yani Kaan'dan ya da ne bileyim Oliveira, bunlardan daha geri bir oyuncu değil Kerem'den, ya bunlardan daha geri bir oyuncu değil Ndombele. E bir maç ritmi yakalaması lazım. Onun için de iki üç maça ihtiyacı var.
Açıkçası beni transfer transfer olduğunda heyecanlandıran isimlerden bir tanesiydi. Çünkü biliyorum ne yapabileceğini. Aynı şekilde yani e, ezeli rakip olduğu için söylüyorum şampiyonluk yarışında. Cengiz Ünder de mesela Fenerbahçe'de e, çok değerli, çok kaliteli bir yerli oyuncu ama fakat bir türlü e, sakatlıklardan e, forma bulamadı. E, son soruma geçeyim abi. Şimdi Galatasaray grupta son iki maçı var. E, Şampiyonlar Ligi, yani sana e, iki seçenek sunulsa Şampiyonlar Ligi'nde e, devam edeceksin. UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam edeceksin. Hangisini seçerdin Galatasaray için?
Ben Şampiyonlar Ligi'ni tercih ederim. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bu grubu geçerse e, turnuvanın, organizasyonun sürpriz takımı olur, olabilir.
Orta etki.
Çünkü e, Şampiyonlar Ligi bu tarz sürprizlere hasret. Geçmişte işte Porto'lar bunu yapıyordu, Monaco'lar yapıyordu. E, yani Galatasaray'la beraber ki ben Galatasaray'ın bu e, organizasyon Avrupa'ya çok önemli katkılar verdiğini düşünüyorum. O yüzden e, bu konuda hiç karamsar değilim. E, Galatasaray grubu geçerse, yani ikinci sırada en kötü zaten Bayern lider, ikinci sırada yer alırsa e, tabii bir City falan gelirse o iş biraz zor ama e, dişine göre bir rakip karşısına çıkarsa Galatasaray'ın önü açık. Galatasaray açısından ben e, Şampiyonlar Ligi'nde bir çeyrek final, bir yarı finali çok büyük hayal olarak görmüyorum. Yani Galatasaray Serkan bu grubu geçerse bir yarı final yapar. Böyle bağlayayım.
Umarım yani Türk takımlarının bu sezon önleri var, açık olur. Aynı şekilde diğer Beşiktaş ve Fenerbahçe'de gidebildiği kadar gitsin derim açıkçası. E, Galatasaray'da e, Bayern'ın iki maçta da gösterdiği performans da açıkçası yani meydan okuyabileceğini de gösteriyor diğer takımlara. E, yavaştan kapatıyorum abi. Senin kulis bilgilerin varsa ekstra onları söyleyebilirsin.
Yani şöyle diyelim Galatasaray
Bir geçersin abi, bilgi geçersin bize.
evet. Şimdi Galatasaray son e, işte dün geceden sonra e, son antrenmanda, daha doğrusu bugün sabah saatlerinde Münih'te bir antrenman yaptı. E, birkaç saat içerisinde de kısa bir süre sonra, daha doğrusu birkaç saat değil, kısa bir süre sonra da Adana'ya direkt uçurulacak sarı kırmızılı takım. Yarın Hatay maçı öncesi son çalışmasını Adana Spor tesislerinde gerçekleştirecek. Icardi'nin durumu yine takip ediliyor. Ben yine oynayacağını düşünüyorum ama Bakan bu bir kendini buldu. Ne zaman e, çıkıp e, gol atacak, kendine gelecek diyorduk. İşte Bakan bu başladı. En azından Icardi'yi belki bir dinlendirmek için de bir fırsat olabilir Bakan bunun e, performansı. Bakalım e, artık lige dönme ve lige konsantre olma zamanı diyelim.
Çok teşekkürler abi yayın için.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli.
Hoşça kal.
E, yayınlarımız böyle devam edecek. Tekrar görüşmek üzere izleyicilerimize. Hoşça kalın diyorum.